Hiç fark ettiniz mi, bir erkeğe ne kadar çok hoşlandığınızı göstermeye çalışırsanız onun o kadar uzaklaştığını, sanki her mesaj, her jest, her yakınlaşma girişimi onun ilgisini yavaş yavaş kaybettiriyormuş gibi. Ve sonra kendinize neyi yanlış yaptığınızı sormaya başlıyorsunuz, değil mi? Ama gerçek şu ki, sorun sizin şefkatinizi göstermenizde değil. Sorun çok daha ince bir şeyde. Bunun arkasındaki enerjide. Bir kadın onun beni sevmesini istiyorum titreşimindeyken, istemeden tam olarak aksini iletir. Sanki erkek nedenini anlamadan uğraşmasına gerek olmadığını hissediyormuş gibi olur. Ve peki bu hissettiğinde ne olur? Rahatlar, itici gücünü kaybeder, fethetme içgüdüsü kaybolur. Çünkü her erkek derinlerde gerçekten değerli bir şey olduğunu hissettiğinde peşinden koşar ve eğer buna dikkat etmezse kaybedebileceğini düşündüğü bir şey olduğunda. Ve bakın, mesele onunla oyun oynamak, ilgisiz gibi yapmak ya da üç gün cevap vermemek gibi saçma kuralları uygulamak değil. Mesele, enerjinizin onun sizi görme biçimini tamamen nasıl değiştirdiğini anlamak. Çünkü varlığınız özgüven, hafiflik ve değer yaydığında o hisseder. İşte oyun o noktada değişir. İşte o zaman sizi farklı görmeye başlar ve gerçekten fethetmek ister. Bu konu size anlamlı geldiyse ve içinizde bir aha anı uyandırdıysa, şimdi beğen tuşuna basın ve kanala abone olun. Böylece sizinle bu samimi sohbetleri paylaşmaya devam edebilirim. Bunlar gerçekten aşk hayatınızda nasıl ilişki kurduğunuzu ve nasıl durduğunuzu değiştirebilir. Hiç fark ettiniz mi? Bazen ne kadar emek verirseniz erkek o kadar uzaklaşıyor gibi görünür, hızlı cevap veriyorsunuz, şefkat göstermeye çalışıyorsunuz, her zaman müsaitsiniz ve o sanki tüm zaman onunmuş gibi davranmaya başlıyor. Sinir bozucu değil mi? Ama gerçek şu ki, bunun arkasında sessiz bir hata var ve neredeyse kimse bundan bahsetmiyor. Kaybetme korkusundan dolayı fethetmeye çalışmak. Bir kadın ya uzaklaşırsa, ya yeterli olamazsam titreşimindeyken erkeğin hissettiği şey aşk değil baskıdır. Kıtlık ve acelecilik enerjisini hisseder ve bu onun için bir yük gibi gelir. Niyet iyi olabilir ama enerji yalan söylemez. Odak kendi değerini kanıtlamaya olduğunda erkeğe giden bilinçsiz mesaj şudur: beni onaylamanı istiyorum. Ve işte tam o noktada büyü bozulur. Çünkü bir erkeği gerçekten çeken şey, onun için mükemmel olmaya çalışan kadın değil, kendisiyle barışık olan kadındır. Sessizlik karşısında panik yapmayan, gecikmiş bir cevaptan dolayı parıltısını kaybetmeyen kadın. Bu kadın farklı titreşir ve erkek hisseder. Nedenini anlamayabilir ama yanında olma isteği duyar. Bu peşinden koşmak ile doğal olarak çekilmek arasındaki farktır. Tutmaya çalışmayı bıraktığınızda doğru şeyler akmaya başlar. Ve işte gerçek çekim oyunu başlar. Her erkek en sakin olanı bile içinde fethetme içgüdüsüne sahiptir. Neredeyse biyolojik. Ama bu içgüdü yalnızca hareket etmesi gerektiğini hissettiğinde uyanır. İçinde bir şey der ki, harekete geçmezsem bu kadını kaybedebilirim.
Ve bu yalnızca onun ikna edilmeye çalışılmadığını, bunun yerine özgün, tam ve özgüvenli yaşadığını fark ettiğinde olur. Kadın kendi değerini bilen biri olarak konumlandığında erkek tamamen farklı bir moda girer. Onu diğerlerinden farklı kılanın ne olduğunu, çaba sarf etmesine gerek kalmadan onu çeken şeyin ne olduğunu anlamak ister. Bu sessiz bir mıknatıslıktır ve kıtlık enerjisinin bolluğa dönüşmesinden doğar. Eksiklikte titreşmekten, kim olduğunuzun kesinliğinde titreşmeye geçtiğinizde ortaya çıkar. Zor kadın rolü yapmakla ilgili değil, kendi içinde o kadar iyi olmakla ilgili ki, erkek hayatınızın bir parçası olması gerektiğini hisseder. İnisiyatif almaya, mesaj atmaya, buluşmalar önermeye başlar. Bunu siz baskı yaptığınız için değil, içinde bir şeyin tetiklenmesi yüzündendir. Fethetme içgüdüsü, sizi kelimenin tam anlamıyla bir meydan okuma olarak hissettiğinde uyanır. Ulaşılmaz olduğunuz için değil, değerli olduğunuz için. Ve en ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu tür bir enerji asla taklit edilemez, İçten gelir. Gerçekten yeterli olduğunuza inandığınızda bu titreşim her şeyi değiştirir. Değerinizi kanıtlamanıza gerek kalmadan hisseder. Ve işte o anda erkek sizi bir seçenek olarak görmeyi bırakır ve sizi öncelik olarak görmeye başlar. Çok az kadının anladığı çok güçlü bir şey var. Kadın enerjisi peşinden koşmakla ilgili değil, çekmekle ilgilidir. Ve çekmek, durup evrenin sizin için her şeyi yapmasını beklemek demek değildir. Çok daha ince bir şeydir. Dünyada kendinizi nasıl konumlandırdığınızla ilgilidir. Konuşma şekliniz, hareketleriniz, bakışlarınız, gülüşünüz. Gerçek kadın enerjisi hafiftir, özgüvenlidir, doğaldır. Erkek, nedenini anlamadan yaklaşmak ister. Kendi içinizde barışık olduğunuzda ve sonucu kontrol etmeye çalışmadığınızda manyetik hale gelirsiniz. O, onun neyi var bilmiyorum ama onu düşünmeden duramıyorum hissi. Bunun nedeni titreşiminizin değişmesidir. Kaygı veya ihtiyaç yaymak yerine duygusal güvenlik yayarsınız ve bu güven derinlemesine çekicidir. Erkek yanınızda rahatlayabileceğini hisseder ama aynı zamanda sizi fethetmek ister çünkü dikkatinizin garanti olmadığını, hak ettiğinizi fark eder. Ve bu enerji içten doğar, kendi hayatınıza sevgiyle baktığınızda. Arkadaşlarla dışarı çıkmak, eğlenmek, daha çok gülmek, kendinize iyi gelen şeylere yatırım yapmak, bunların hepsi kadın titreşiminizi besler. Bu sizi harekete geçirir ama hafifliği kaybettirmez. Çünkü kendini seven, kendini seçen, kendini değerli gören kadın peşinden koşmaz, mıknatıs gibi çeker. Ve işte erkek tam o anda aşık olur. Varlığınız bir hediye gibi hissettirdiğinde bir zorunluluk değil. En şaşırtıcı olanı bunun tamamen çekim yasası ile ilgili olmasıdır. Çünkü aşk da temelde bir enerjidir. İstediğinizi çekmezsiniz, titreşimi olanı çekersiniz. Bu yüzden eksiklikten hareketle bir ilişkiyi manifest etmek asla işe yaramaz. Evren şimdi hissettiklerinize yanıt verir, sahte hissettiğiniz şeye değil. İçinizde korku, şüphe, güvensizlik varsa İşte bu tezahür eder. Ama odağınızı içe çevirdiğinizde her şey değişir. Onun beni sevmesini istiyorum diye düşünmek yerine gerçekten sevilmeyi hak ediyorum hissetmeye başlayın. Bir an gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve değer gördüğünüzü, saygı duyulduğunuzu, arzu edildiğinizi hayal edin. Bedeninizde hissedin. İşte sır bu, sadece düşünmek değil, hissetmek. Enerjinizi almak istediğiniz aşkla hizalamak. Bu durumda titreştiğinizde bir mıknatıs gibi olursunuz. Doğru erkek bu frekansı hisseder ve doğal olarak çekilir. Konuşmayı zorlamaya gerek yok. Bir şey kanıtlamaya gerek yok. Her şey akmaya başlar. Sanki evren sizi doğru yola yerleştiriyor ve doğru erkekler fark ediyor. Burada farklı bir şey var. Enerji yalan söylemez ve gerçek aşk aynı frekansta titreşeni her zaman tanır. Peki bir erkeğin bir kadına gerçekten saygı duymasını sağlayan nedir? Güzel olması değil, onun için yaptığı şeyler değil, kendine saygısıdır. Kendi değerini bilen bir kadında sessiz bir güç vardır. Sesi yükseltmesine, hak ettiklerini anlatan konuşmalar yapmasına gerek yoktur. Sadece davranışlarıyla, kabul ettikleri ve kabul etmedikleriyle gösterir ve erkek hisseder. Karşısında sınırlarını bilen, kim olduğunu bilen ve onu memnun etmek için kendini kaybetmeyecek biri olduğunun farkına varır. Saygı söylemeye gerek kalmadan artık bir seçenek olmadığınızı açıkça gösterdiğinizde doğar. Zamanınızın, enerjinizin ve şefkatinizin değerli olduğunu hissettirdiğinizde, sessizlik karşısında panik yapmak yerine sakinlikle yanıt verdiğinizde, o cevap vermekte geciktiğinde, peşinden koşmak yerine hayatınıza devam ettiğinizde, bu oyun değil, değer bilincidir. İşte bu noktada erkek tutumunu değiştirir. Hayatınızda yer edinmek istiyorsa farklı davranması gerektiğini anlar. Çaba göstermesi gerektiğini fark eder. Çünkü siz her zaman müsait değilsiniz, varlığınız seçime dayalıdır. Bu fark her şeyi değiştirir. Erkek, kaybedebileceğini hissettiği şeyi saygı duyar. Önceliği varlık, niyet ve gerçeklik gerektiren şeylere verir. Bu enerjiyle titreştiğinizde sizi doğal olarak başka şekilde görür. Özenle, gerçek ilgiyle. Çünkü fark eder ki ayrıcalık sizin yanınızda olmaktır. Tersi değil. Bu zorlamadan değil, hafiflikten gelen bir güç türüdür. İlgi dilenmeyen kadın bakılmak istenen arzuyu uyandırandır. Çünkü ihtiyacı olduğu için değil, ilham verdiği için. Ve işte bu, geçici ile kalıcıyı ayıran şeydir. Ve işte tam bu hafiflikte, bir erkeğin gerçekten sizi sevip sevmediğini anlamak kolaydır. Çünkü sevdiğinde gösterir. Belki sessizdir, belki film romantizmi gibi değildir ama gerçek ilginin göz ardı edilemez bir deseni vardır. Sizi arar, görmek ister, söylediklerinizi hatırlar. Hayatınıza dahil olmak, Rutinine sizi katmak, iyi olup olmadığınızı bilmek ister. Duygusal olarak bağlı bir erkek oyun oynamaz, tutarlıdır. Sadece işine geldiğinde ortaya çıkmaz, çaba gösterir. Ve bu her an mesajlaşmakla ilgili değil, varlığıyla ilgilidir. Onun enerjisi farklıdır. Daha sakin, daha güvenli, daha ilgili ve kendi değerinizle bağlantılı olduğunuzda bunu net bir şekilde görürsünüz. Artık acaba beni seviyor mu diye sormanıza gerek yok. Çünkü seven erkek gösterir. Geri kalanını sizin olmadığını hissedersiniz ve bunu anladığınızda şüphe tamamen ortadan kalkar. Doğal olarak çekici olmak, baştan çıkarma numaralarıyla, ne giydiğinizle veya nasıl davrandığınızla ilgili değildir. Kendi kimliğinizle barışık olduğunuzda yaydığınız enerjiyle ilgilidir. Çekici kadın, olmayan biri olmaya çalışmaz. Sadece içinde zaten olanı ifade eder. Güven, varlık ve hafiflik. Değerini kanıtlamasına gerek yoktur çünkü zaten içinde hisseder. Bu duruma girdiğinizde bakışınız değişir, gülüşünüz daha gerçek olur, hatta sesiniz bile sakinlik ve çekim yayar. Bu ikna eden değil, davet eden bir enerjidir ve erkekler bunu hemen fark eder, nedenini anlamasalar bile. Sanki enerji alanınız şöyle der, ben yeterliyim ve benimle olmak isteyen tam gelsin. Bu noktaya gelmek için basit başlayın, her gün kendinizi seçin, kendinize iyi gelen bir şey yapın, kendinize özen gösterin, kendinizi övün. Aynaya bakıp sevgi dilenmeyen, zaten aşk içinde yaşayan bir kadın olduğunuzu hatırlama alışkanlığı edinin. Öz sevgi. Bu bilinç büyüdükçe varlığınız sizin yerinize konuşmaya başlar. Dikkat çekmeye gerek kalmadan çekersiniz. Rekabet etmeden etkilersiniz. Sizi çekici kılan, ne kadar ilginç olmaya çalıştığınız değil, kendinize, kendi hayatınıza ve kendi parıltınıza ne kadar ilgili olduğunuzdur. Özünüzle bağlantılı olduğunuzda geri kalan her şey doğal olarak hizalanır ve işte o noktada erkekler hisseder, bu kadın farklı. Sonuçta her şey bir şeye dayanır. Erkek sadece siz durduğunuzda peşinizden koşar. Görülmek için ısrar etmeyi bıraktığınızda ve kendinizi gerçekten görmeye başladığınızda. Çünkü enerjiniz değiştiğinde dünyanız da değişir. Aşk, peşinden koştuğunuz bir şey olmaktan çıkar ve size akmaya başlar. Mükemmel olmakla ilgili değil, özgün olmakla ilgilidir. Doğru aşkın hayatına sığmak için kendinizi küçültmenizi gerektirmediğini anlamaktır. O, siz tüm yerinizi güven ve huzurla doldurduğunuzda gelir. O yüzden bunu aklınızda tutun. Seçilmek için kendinizi değiştirmeyi bıraktığınız gün, onun sizi hak etmek için koşmaya başladığı gündür. Ve eğer bu konuşma içinizde bir şeylere dokunduysa, beğenin, abone olun ve benimle kalın. Çünkü kalbinizle aynı frekansta titreşen türden bir aşkı yaşamayı hak ediyorsunuz.